Merhabalar değerli arkadaşlar. KPSS için bir tarih denemesi çözmek istiyoruz. Ama şöyle yapacağız değerli arkadaşlarım. İlk 13-14 soruyu ilk videomuzda, kalan sorularımızı ikinci videomuzda paylaşacağız. Çünkü video çok uzun oldu mu talepte görmüyor değerli arkadaşlar. Yani denemeyi ikiye bölerek çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi kurultayla ilgili doğru bir bilgi değildir? Değerli arkadaşlarım, kurultay eski Türk devletlerindeki bir danışma meclisidir ki kurultay kelimesi de Moğolca bir kelimedir arkadaşlar. Devlet yönetiminin temelini oluşturur. Evet. Boy beyleri de katılır. Tabii ki. Üyelerine toygun denir arkadaşlarım. Zaten toy kurultayın diğer adıdır ya arkadaşlar. Üyelerine toygun deniliyor. Şaman veya kam toya başkanlık yapabilir. Mümkün değil arkadaşlar. Toyun başkanı kimdir? Hakan'dır. Yılda en az 3 kez toplanır. Evet, dönem dönem toplanma sayıları değişmiştir ama genel itibariyle doğrudur. Peki. Şimdi gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde Türk devletleri ile ilgili aşağıdaki alanlardan hangisi hakkında bilgi verdiği söylenemez. Hocam bir kere Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eseri, Yusuf Has Hacib'in yine arkadaşlar Kutadgu Biliği değil mi? Ya da Ahmet Yesevi'nin ya da Edip Ahmet Yükneki'nin eserleri, bunlar Karahanlar dönemine aittir ve Türk İslam dünyasının ilk edebi eserleri arasında yer alır arkadaşlar. Ve şimdi diyeceksiniz ki ya hocam biz bunu okumadık ki, biz bunun için nereden bileceğiz? Bakın şimdi arkadaşlar. Coğrafya, sağlık, spor faaliyetleri, mutfak ve donanma. Şimdi Karahanlar döneminde donanma var mıydı değerli arkadaşlarım? Yoktu. O zaman Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde Türk donanmasından bahsedemez. Türklerde denizcilik 1081'de Çaka Bey ile başlar değerli arkadaşlar. Ki bu tarih bile olayı çözüyor. Peki. Ne diyor hocam? Selçuklu Devleti'nde saray teşkilatında çalışan görevlilerden sorumlu devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Hocam saray çalışanlarının genel sorumlusunu soruyor. Çaşnigir mutfakçı, candar ne yapıyor arkadaşlar? Güvenliği sağlıyor. Camedar kıyafet terzi, came kıyafetin etek kısmıdır arkadaşlar. Emir-i Şikar yine avları, av törenini düzenler ya da tören ve teşrifatla sorumludur. Hacibül Hücab ise bu saray teşkilatlarının genel sorumlusu oluyor. Evet, dördüncü sorumuza bakalım değerli arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun'da temsil edilen vergiden muaf olan yönetici halka verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Divan-ı Hümayun'dadırlar, vergiden muaftırlar ve yönetici kesimdirler. Şimdi hocam ne vardı orada? Seyfiye, ilmiye ve ne vardı arkadaşlar? Bürokrasiden oluşan kalemiye. Seyfiye, ilmiye ve kalemiye var değerli arkadaşlarım. Ve Seyfiye'nin diğer adı Ümera, İlmiye'de Şerri değerli arkadaşlarım değil mi? Ve kim oluyor? Yönetici dediğine göre askeri yani Seyfiye sınıfı oluyor. Ve Seyfiye'nin başı da kimdi? Sadrazam. İlmiye'nin başı Şeyhülislam. Kalemiye'nin başları, başları diyorum çünkü iki tanedir. Nişancı ve defterdar. Hukukun başı ise kazaskerdi değerli arkadaşlarım.
Evet, 6. sorumuza bakalım. Yukarıda verilen sosyal gelişmelerden hangisinin Lale Devri'nde gerçekleştiği söylenemez? Hocam Lale Devri hükümdarı 3. Ahmet, dönemin sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa, 1718 Pasarofça Antlaşması'yla başlar, 1730 Patrona Halil İsyanı'yla sona eren bir dönemdir. Ve Avrupa'ya giden elçiler Avrupa diplomasisi, sanatı, sanayisi, tarımı, askeri gücü ve teknolojisi hakkında İstanbul'a rapor sundular. Evet, mesela Paris elçisi 28. Mehmet Çelebi'ye ait Paris Sefaretnamesi. Geleneksel alçak divanların yerini koltuk ve iskemle aldı. Osmanlı evlerinde batı tarzı eşyalar, resim ve tablolar yer aldı. Evet, biz onları, onlar da bizi etkiledi. Yaz gecelerinde lalelerin altında ve yürüyen kaplumbağaların sırtında mumlar yakılıp şenlikler yapıldı. Deniz yoluyla ve taşradan İstanbul'a gelenler sağlık kontrolünden geçerek bir bakıma karantina uygulanmıştır. Evet. Asakiri Mensure-i Muhammediye ordusu zorunlu askerliğe tabi olduğundan paralı askerlik sistemi de kaldırılarak milli orduya geçişte önemli bir adım atılmış oldu. Şimdi hocam, ordunun kurulması 2. Mahmut, zorunlu askerliğe geçmekte Tanzimat Fermanı Abdülmecit. Dolayısıyla bu Lale Devri olamaz değerli arkadaşlar. Evet, 6. sorumuzu oturtalım. Evet. Osmanlı Devleti'nde para dolaşımındaki sıkıntıyı azaltmak, bütçe açıklarını kapatmak için 1840 yılında basılan, daha sonra bu paranın taşrada dolaşımı bekleneni veremeyince 1862'de tedavülden kaldırılan kağıt para aşağıdakilerden hangisidir? Uzatmış da uzatmış. Osmanlı'daki ilk kağıt para hangisidir değerli hocam? Kaymedir. Abdülmecit döneminde. Bir de Mecidiye de var Abdülmecid'de. Ortası delikli madeni para değerli arkadaşlar. Evet, bak şu. Metelik Osmanlı'da kullanılan bir para çeşidi değerli arkadaşlarım. Pound falan da yine yabancı paraların alt birimleri, küçük birimleri olarak kullanılıyor. Rus Çariçesi 2. Katerina ve Avusturya İmparatoru 2. Joseph'in 1780'de bir araya gelerek Osmanlı Devleti'ni paylaşmak için imzaladıkları plan aşağıdakilerden hangisidir? Hocam bu planın genel adı Büyük Doğu Planı'dır ve alt isimleri Grek Projesi ile Dakya Projesi'dir. Eski Bizans'ı canlandırmak, Dakya Devleti kurmak arkadaşlar. O halde Grek kelimesi. Bu arada 2. Katerina arkadaşlarım, Rus Çariçesi 2. Katerina meşhurdur. Mesela birçok aydını Voltaire'leri, Diderot'ları sarayında misafir etmiş veya onların kitaplarını okumuş değerli arkadaşlar. Ve Voltaire 2. Katerina için Kuzey'in Semiramisi unvanını kullanır değerli arkadaşlar. Evet, 8. sorumuzdayız. Ermeni <laughs> komitacıların 21 Temmuz 1905 Cuma günü bombalı suikast düzenlediği ancak camiden geç çıktığı için suikastten kurtulan padişahımız. Değerli arkadaşlarım, Sultan II. Abdülhamit Han'dır. Çok dakiktir ve bunu bilenler de Belçikalı Joris'e bomba yaptırır. Ermeni komitacılar, çeteciler ve Padişah Hazretleri'nin arabasına bomba döşerler. Saatli bombadır. Ama camiden namaz bölümünden çıkan padişah, teşbihte hata olmaz.
Cami avlusunda Şeyhülislam'la 1-2 dakika görüşme yaptığı için son anda kurtulmuştur ki bu Ermeni çeteciler aynı zamanda Osmanlı Bankası'nı da o dönemde soymuşlardır değerli arkadaşlarım ki defalarca da isyanları var. Sason, Zeytun isyanları ve daha niceleri. Evet, 19. yüzyılda toprak ve nüfus bakımından küçük devletlerden oluşan Balkan devletleri topraklarını genişletme arzusundaydı. Bu devletlerin hepsinin isteklerinin kesiştiği yer Makedonya'ydı. Hürriyet bölgesi hocam. Osmanlı Devleti Makedonya bölgesinin güvenliğini sağlamak için aşağıdaki birliklerden hangisini kurmuştur? Harekat Ordusu 31 Mart isyanını bastırdı. Bu 3. Selim'in kurduğu Batı tarzı ordudur. Redif birlikleri 2. Mahmut döneminde kurulmuştur. Sekban orduları duraklama döneminden beri vardır. Önce düzensiz sonra düzenli orduya dönüşmüşlerdir. Burada cevabımız izleme taburlarıdır. Makedonya için Osmanlı'nın kurduğu ya da yaptığı tedbir, aldığı tedbir. Amerika'nın 1859'da Osmanlı topraklarında açılan ilk kurumu aşağıdakilerden hangisidir? Hocam şimdi tarih 1859 olunca bu Robert Koleji olamaz. Tamam. Bir kere olamaz, dikkatli. Yani normalde sorularınıza şöyle çıkar. Amerika'nın Osmanlı'da açtığı ilk okul Robert Koleji'dir der. Ama burada tarih itibariyle Robert Koleji'ni alamıyoruz. Ve zaten Robert'ten önce de Harput Amerikan Koleji, Elazığ Harput var ya değerli arkadaşlarım. Amerikanlar ilk okullarını Osmanlı'da orada açmışlar. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Meşrutiyet döneminde kurulan siyasi partilerden biri değildir? İkinci Meşrutiyet. Osmanlı'da ilk partiler, Osmanlı'da ama hocam. İlk partiler ve çok partili yaşam ikinci Meşrutiyet dönemiyle başlar. Ahrar yani Hürriyet Fırkası Prens Sabahattinler'in, Osmanlı Demokrat Partisi, İttihad-ı Muhammediye, Osmanlı Sosyalist Partisi, bunlar ikinci Meşrutiyet dönemi Osmanlı partileri. Ama Milli Kalkınma Partisi MKP 1945'te Nuri Demirağ tarafından kurulmuş ama çok da bir varlık gösteremeyen partidir. Evet hocam, 12. sorudayız. İkinci Meşrutiyet döneminde Trablusgarp Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı yaşanmıştır. Bu savaşların yanında göçler, isyanlar, siyasi çekişmeler ve toprak kayıpları gibi pek çok sosyal ve siyasi olay da meydana gelmiştir. Bütün bu gelişmelere rağmen 2. Meşrutiyet döneminde 4 kez sandığa gidilmiştir. Yine bu dönemde farklı fikirleri savunan pek çok parti kurulmuştur. Bu durum dikkate alındığında 2. Meşrutiyet döneminde gibi yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Milli iradeye önem verilmiştir. Evet hocam, bütün sıkıntılara rağmen 4 kez sandığa yani seçime gidildiyse milli iradeye önem verilmiştir diyebiliriz. Ulaşılabilir. Demokratikleşme yolunda önemli adımlar atılmıştır. Evet, çünkü seçimler yapılmış değerli arkadaşlarım. Siyasi krizler sonucu kısa süreli hükümetler kurulmuştur. Hocam 4 defa sandığa gidilmişse demek ki hükümetler kısa süreliymiş. Cevabımız Edirne oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın Fransa ve Belçika'ya saldırması üzerine aşağıdaki devletlerden hangisi Almanya'ya karşı savaşa girmiştir? Şimdi Almanya Fransa ve Belçika'ya saldırınca Fransa ve Belçika ile ittifak yapmış olan İngiltere de Almanya'ya savaş ilan etmiş oluyor değerli arkadaşlar. Peki. Evet, ilk 13 sorumuzu çözdük. Denemeyi yarıladık. Sonraki sorularımız bir sonraki videoda hizmetinizde olacak. Allah'a emanet olunuz.